Reef K dokuz'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel, çok önemli, çok faydalı bir videoyla karşı karşıyayız. Bugün arkadaşlar sizlere on sekiz, on sekiz günlükken bir yavruya nasıl ilk doz parazitlerini vereceğiz. Arkadaşlar bu video gerçekten çok önemli. Çoğu zaman, gerçi çoğumuzun bildiği üzere parazitler genellikle çiğ malzemelerden bulaşır. Bu da şunu demek: anne sütü de çiğ olduğu için ciddi anlamda bir parazit oluşabilir. Hele hele özellikle annenin çiftleşmeden önce ya da daha önceki süreçlerde parazit tedavi görmemişse. Şimdi şöyle arkadaşlar, on sekiz günlükken hepimizin eczanelerden bulabileceği çok güzel, aynı zamanda fiyatı da çok uygun bir ilaç ve faydası mükemmel ötesi bir faydası var. Ay, iki işe yarıyor. İlk işi arkadaşlar antiparazit, yani parazitlere karşı ciddi anlamda etkili ve göreceksiniz ki bu ilacı kullandıktan sonra e, nasıl yavruların nasıl parazitlerini düşürdüklerini, ölü kurtların kakalarıyla birlikte çıktığını, dışkılarıyla birlikte çıktığını hepiniz göreceksiniz. İkinci önemli materyalde faydası da şu, e, ciddi anlamda bir immüno bağışıklık güçlendirici bu arkadaşlar. İlaç şurada, size göstereyim. Strax hepiniz biliyorsunuz. Genellikle çocuklar, hatta ki yetişkinler bile alıyor arkadaşlar. İlacımız burada. Evet arkadaşlar, içindeki malzeme levamizol. Ee, parazit için ciddi anlamda çok önemli. Aynı zamanda bağışıklık sistemini ciddi anlamda çok iyi yükseltiyor. Bunu nasıl kullanacağız arkadaşlar? Ee, bildiğimiz üzere buna da ya üç gün arkadaşlar, tekil sayı olarak ya üç gün, ya beş gün, ya yedi gün. Ben genellikle üç gün kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü bizdeki anneler çiftleşmeden önce parazitleri ve aşıları tamamlıyor. Aynı zaman babalarını da öyle. Onun için üç gün yeterli görüyorum. Ama yok, biz üç gün kullandık abi, hala devam ediyor derseniz bunu yedi güne kadar çıkartabilirsiniz. Herhangi bir zararı yok. Şöyle bir şey, günlük yapacağız. on sekiz, on dokuz, yirminci gün yapacağız. Birer cc vererek. Tamam mı arkadaşlar? Ben bundan önce arkadaşlar Kontil kullanıyordum. Maalesef Kontil'in de faydası çok iyi ama bağışıklık sistem güçlendiricisi yok. Tamam mı arkadaşlar? Onun için biz Strax'ı öneriyorum. Bunu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Doz olarak da bir cc söyledim. O da bizim ırklar köpekler için. Yani ufak ırklar köpekler için bu C C'yi veterinerinize sorarak e, düşürmenizi öneririm arkadaşlar. Bu bizim önerimiz, fikrimiz. Yapmak isteyen yapar, yapmak istemeyen yapmaz arkadaşlar. Aynı zamanda ben diş hekimliği okuyorum.
Ee, beşeri ilaçların, bazı beşeri ilaçların hayvanlara ne kadar faydalı olduğunu çok iyi biliyorum arkadaşlar. Onun için hepinize önereceğim on sekiz, on dokuz, yirminci gün Citrax, Levamizol içeren bir şurup. Gayet kaliteli. Dediğim gibi birer cc. Şimdi hep beraber birlikte gideceğiz. Yavrularımıza vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Kullanma şekli nasıl? Tek tek hepsini inceleyeceğiz. En sonda da sizin fikirlerinizi yoruma bekliyorum. Hadi şimdi gidelim yavruların yanına. Evet arkadaşlar, şu an yavrularımızın yanına geldik ve sizlere ilk önce ilk doz parazit nasıl yapılır? Yani hiç arkadaşlar öyle kırk beş günlük mü falan beklemeyin ki biliyorum çoğu yavrular parazitten ölüyor ve bunu maalesef çoğu insan bile tanımıyor. Bilmiyor niye, tanı da koyamıyor niye öldü diye. Onun için arkadaşlar on sekiz, on dokuz, yirmi dediğim gibi üç gün, beş gün ya da yedi gün verebilirsiniz. Yavrularımıza şöyle bir sistem yapmanız lazım arkadaşlar, karışmaması için. Şöyle rengarenk yavru tasmalarımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlara e, şey e, şurubunu verdiğimiz yavruya tasma takacağız. Tekrar vermeyelim diye ya da karışmasın diye. Çünkü sayı da fazla. on iki yavrumuz var burada arkadaşlar. Gelin şu an size göstereyim nasıl veriliyor. Arkadaşlar bir tane şırınga alıyorsunuz. Bildiğimiz e, enjeksiyon, enjektör var ya. Bir tane ondan alıyorsunuz. Bir taneyle hepsine verebilir miyim derseniz evet verebilirsiniz. Çünkü zaten yavrular iç içe. Bir şeyler varsa zaten yani buna gerek yok, bulaşır. Ama Allah'ın izniyle hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurubumuzu açıyoruz. Tabii yavrular yine. Bunlar sevgiden arkadaşlar. Hepsi bu kadar yer varken hepsi üstüme gelmesi sevgiden arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şurubu açıyoruz. Kapağını koyuyoruz. Şöyle birer cc çekerek şeklinde. Elimiz artık alışmış. Çektiğimiz an bir cc oluyor. Şöyle arkadaşlar bakın göstereyim. Bir bana ekip arkadaşım yardımcı olursa. Evet arkadaşlar. Şöyle ağzını açıyoruz. Şırıngayla yavaş yavaş ağzına veriyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar karışmasın diye bir tane tasma takıyoruz. Bu yapıldı diye. Tamam mı arkadaşlar? Yere indiriyoruz. Aynı şekilde iki, üç, dört, beş yavrulara kadar hepsine teker teker yaparak hepsine şöyle net zaten. Hı hı. Şuna da Şöyle arkadaşlar tasmasını takıyoruz. Bir dakika. Tüylerini sıkıştırdı. Bak ısırmaya başlamışlar bu arada. Şunu da aynı şekilde arkadaşlar. Karışmasın. Böylece arkadaşlar yavrularınız da karışmaz. Bu en doğru sistem. Bu yavrumuz biraz ufak kalmış. Allah'ın izniyle bu da kardeşlerini geçer ama çok şükür sağlık, hiçbir sağlık sorunu yok. Dişi bir yavrumuz. Son yavru olabilir arkadaşlar bu. Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada bu kendime seçtiğim yavru. Darko. Instagram'da da paylaştım kendini. İnşallah ilerideki canavarlarımızdan birisi. Size de bir video çekeceğiz. Nasıl yavru nasıl seçeceksiniz? Ben yavrumu kendime hangi kriterlere göre seçiyorum, nasıl seçiyorum hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Hep beraber de izleriz Allah'ın izniyle. Umarım sizi sıkmıyorumdur arkadaşlar. Ama bunlar gerçekten bilmeniz gereken şeyler ve benim prensibim de şu: bir bilgi paylaşınca değer kazanır. Onun için elimden geldiği kadar sizleri bilgilendireceğim. Hiç kimse sizi dolandırmasın diye, dalga geçme, yani şey yapmasın diye arkadaşlar, kandırmasın diye. Onun için Allah'ın izniyle bildiğim her şeyi paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Umarım sizi sıkmam. Umarım bizden sıkılmazsınız. Gel bakalım, gel sen de, sen de, sen de.
Arkadaşlar e, ağza çapraz. Şimdi göstereceğim size ikinci de. Bize Muhammed, bize çapraz bir şekilde. Şimdi göstereyim size arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle arkadaşlar, buradan daha net olur. Şöyle bakın arkadaşlar. Parazit yuturduğumuz zaman şöyle çapraz. Bakın tam boğazına değil. Çapraz bir şekilde yavaş yavaş iterek. Bakın zaten kendi içiyor. Yavaş yavaş iterek arkadaşlar. Niye yavaş yavaş iterek arkadaşlar? Akciğerlerine kaçmasın diye. Bu çok önemli. Allah korusun akciğerlerine kaçırırsanız e, ciddi anlamlarda zararlar görebilirsiniz. Allah korusun çok fazla kaçarsa akciğerde sulama yapar ve ölmeye kadar neden olabilir. Onun için arkadaşlar bu ufacık tiyolara önem gösterelim. Şöyle ikincisini de göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Bakın ya bu şekilde ya bu şekilde. Ben şuradan göstereyim çapraz. Bakın arkadaşlar şu şekilde çapraz. Gördünüz mü? Umarım nettir. Ne oldu ne oldu kafana her şeye sokuyorsunuz. Şunu küçültelim. Bunlara göre. Gel bakayım, gel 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 gel, sen de karışmayasın, gel. Lan gel gel. Bir dakika bir dakika. Hangilerine başka yapılmadı? Ama bunlara yapılmamış arkadaşlar. Dur. Bu yavrular da gerçekten canavar olacak Allah'ın izniyle. Devlete, millete hayırlı olsun. Ciddi anlamda Allah'ın izniyle görevler yapacaklar ve çok iyi yerlerde görev yapacaklar arkadaşlar. Umarım sizi sıkmıyoruz arkadaşlar. Bak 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 dövüşüyorlar lan. Bu da bitti. Bu da beni ısırmaya başladı lan. Sen niye ısırıyorsun? Niye? Darko beni ısırıyor.
Çünkü daha güzel olur.
Arkadaşlar gerçekten sevgi. Bakın bu bu kadar yer varken hepsini yanında toplaması gerçekten bu sevgi anlamı. Şöyle verelim.
Gel kızım. Büyük sana bu. Son yavrumuz herhalde. Evet arkadaşlar, bu son yavrumuz. Yok, aslında bitmiş. Hepsine yapılmış. Aynen arkadaşlar. Videoyu sonuna geldik. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna, yorumlarınızı, fikirlerinizi çok önemsiyoruz ve motive oluyoruz açıkçası. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Muhammed Abbas, Reef K dokuz'dan.